Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırıları sebebiyle Dağlık Karabağ bölgesinde sıcak çatışmalar yaşanıyor. Dağlık Karabağ yaklaşık 30 yıldır Ermenistan tarafından işgal edilmiş bir Azerbaycan toprağıdır. Birleşmiş Milletler ve AGİT'in açık kararlarına ve çağrılarına rağmen Ermenistan bu topraklardan çekilmemiştir. Mis grubu da sorunu çözme konusunda şimdiye kadar hiçbir irade göstermemiştir. Ermenistan'ın uzlaşmaz ve şımarık tavırları sebebiyle 30 yıldır adeta kangrene dönmüş bu meselenin çözümü işgalin son bulmasıdır. İşgali meşrulaştıran önerilerin artık sahada uygulanma şansı yoktur. Azerbaycan'ın da topraklarını özgürleştirme konusunda son derece kararlı olduğunu görüyoruz. Türkiye olarak tüm kalbimizle Azerbaycan'ın topraklarını geri almak için yürüttüğü haklı mücadelesini destekliyoruz. Adalet ve hakkaniyeti savunan tüm ülkeleri Azerbaycan'a destek olmaya çağırıyoruz. Status kodu ilə məsələ yoxdur. Qutardı getdi. Status kodu belə olmalı idi, elə olmalı idi. Mən dəyişirdim status kodunu. Dəyişirdim. Bax orada döyüş meydanında. Yoxdur status kodu. Təmas xətti yoxdu təmas xətti. Yarmış bun. 30 il yollar qururdular bu təmas xəttini. Özü də o bölgənin reliefi belədir ki, o təbii istehkamdır. Biz aşağıdan yuxarı gedirik. Öydə orda beton istehkamlar qurulubdu. 30 il ərzində yarıp keçmişik. Azərbaycan əskərinin qabağında heç bir kəs eşlədə bilməz. Və biz bu gün o təmas xəttini darmadığını, yox tutamasdı. İndi yeni təmas xətti deyirlər olacaq, olmayacaq. Olmayacaq. Biz torpaqlarımızı geri alacağıq. Azlamaz həddindən söhbət gedə bilmə bilər. Yoxdur bu. Biz dağılmış. Biz eləmişik. İradə göstərmişik, güc göstərmişik. Xalqımızın iradəsinə arxalanmışıq və bu gün qələbə qazanırıq.